Hepinize merhaba arkadaşlar. Size acil bir durum söyleyeceğim. Yani 2 gün video gelmeyecek. Çünkü arkadaşlar annem köye gitti. Teyzem için. Teyzem ameliyat olacaktı. Ben de yengemlerde kaldığım için. 2 ya da 1, evet bir gün video gelmeyecek. Özür dilerim, yani bir gün video yok. Beni sevenler bir gün beni bekleyecek. Arkadaşlar gülemiyorum da. Dişim, burnum tıkalı, dişim ağrıyor. Sivilceler çıkmış ağzımda. Öksürüyorum falan. Hastayım. Ağlıyorum annem niye gelmediği için. Şimdi birazdan babam gelecek. Ben bu videoyu saat 8'de atacağım. Bay bay arkadaşlar. Bir gün yokum.